İyi akşamlar. KORDS'un günlük grafik yirmi beş Ağustos'ta son videosunu yapmışım. Enteresan da bir yerden dönmüş. Bakın yirmi üstelini biraz kırmış. Ee, oradan tekrar bir direnç zorlamışız. Yani şurada yirmi üç kapanışından sonra görüyorsunuz tekrar bir yirmi beşe, fena da kar değil. Ee, onu da söyleyeyim. Aradaki yani o kadar çok kısacık bir zamanda. Şöyle büyüteyim. Yani şuradan bahsediyorum bakın. yirmi üç kapanışı. Burada tehlikeli bir kapanış yirmi üç kapanış. Şimdi bu tür tablolarda şunu yapabilirsiniz. Bilgi olarak vereyim. Ee, yirmiyi gördüğünüz gibi bir kırmış geri dönmüş. Yani yirmi üstseli şu an çok güvenli bir üstsel değil bir strateji kurmak için. Bakalım yirmi bir yirmi iki diye şöyle bir genişletin. otuza kadar istiyorsanız. Nerede değmiyor? Şey fena değil. otuz fena değil mesela. otuz üstsel. O pek kırılamamış otuz üstsel. Takip edilir mi? Edilebilir. Bakın ortalamalar herkes her senede aynı olmak zorunda değil. Yani o hareketin momentumuna göre değişir. Bu tür bir harekette mesela otuz üstsel daha önce kıramadığı için kıramamış olması önemli. Şöyle bir yakından da gösterirsem hani ne söylediğimde anlaşılsın. Bakın burada kapanış e, yirmi üç sıfır altı, otuz üstsel yirmi üç sıfır beş yani e, tam kırılabilmiş bir alan değil. Takip edilebilir otuz üstsel. Hani kırmadıkça her zaman bir e, direnç deneme ihtimali olabilir bu yirmi beş liraya kadar olan bu direnci. Veya tabii bir yöntemde biz gene yirmiye geri dönelim. Ben sıklıkla yirmi e, sabittir yani öyle çok değiştirmem. Sadece böyle çok bir aşıp geri geldiyse orada bir bakabilirim tekrar. Veya burada doğrudan <clears throat> yirmi üçü alabilirsiniz. Yani yirmi üçün yirmi iki doksan olarak da alabilirsiniz. Bu yirmi iki doksan altına bir gidiş varsa yani bozuluyordur artık. O iki, iki tepeyi de demiştir. E, destek bandı da orasıdır o iki tepenin. E, yirmi üç yirmi iki doksan aralığıdır. E oradan da kırıyorsa bir daha yirmi iki buçuk elli gün ortalaması son bakılacak ortalamadır bu tür durumlarda. E artık orası da kırılıyorsa şimdi yirmi bir kırk iki, e, bir lira daha gevşeme çok e, şey olmaz, sürpriz olmaz o tür durumlarda. elli günün de altına giriyorsunuz çünkü. Bir miktar satışla karşılanır genelde ellinin altı. E, tabii yirmi bir kırk ikide burada en önemli ortalamamız. Ortalamalardan yürüyorsanız eğer bu doğrudan bizim yani uzun vade majör anlamda e, trendimizi çizdiğini söyleyebiliriz. iki yüz gün ortalamasının. Dolayısıyla sıralı destekler bunlar. Tabi başa bela yer belli yani yirmi beş. yirmi beşin üstüne gidemedi. İkinci deneme, bu ikinci denemeyi yapıp gidememesi olumsuz, olumlu değil. Bir e, orada ayrıca şunu da söyleyeyim. Bir ikili tepe de sanki oluşmuş durumda. E, sankisi değil hatta oluşmuş durumda. İlk tepeye gidiş oldukça hacimli ve istekli. İkinci tepeye gidiş biraz daha böyle nazlı olmuş. Çok sevdiğimiz bir tablo değil bu tablo. Onu da ifade edeyim.
Teknik olarak. Ha şunu söyleyeyim, illa iki tepe yaptı. Dip gelir mi? Yani bilemezsiniz. Dip mi gelir, ne gelir arkasından? Belki üçüncü tepeye gider. Gitti mi? E gitti Borsa İstanbul'da bin beş yüz sekseni üç kere zorladı. Kırsaydı bin beş yüz sekseni üçüncüde bambaşka yere de gidebilirdi yukarı doğru. E, o yüzden hani ikili tepe herkes bilir de üçlü tepe herkes bilmez yani. Onu niyeyse es geçerler. O yüzden her halükarda desteğe bakılır. Destek kırılıyorsa ona göre bir pozisyon alınır yani bu tür durumlarda. Şu an için ama söylediğim gibi hani bir zorlama devam ediyor. Henüz e, film bitmişe benzemiyor. Hala kısa ortalamaların üstünde. Fiyat hala kısa ortalamanın üstündeyse bir canlılık vardır. Bakalım yani o şeyi görmek lazım. Tabii yirmi beş geçiliyorsa yirmi altı e, önünde diğer bir direnç seviyesi olarak alabilirsiniz yirmi altıyı. Artık yirmi altıda geçiliyorsa zaten çok şey değil. Hani yukarıki bant belli burada. Üst tarafta yaptığı hareketler belli. Orada bakılır. Neye bakılır? E yirmi altı geçiliyor. Hacim geliyor arkasından. Ya hacimle beraber geçiyor değil mi? Bir coşku var, istek var. Coşku önemli, momentum önemli yani. O götüren odur. O zaman yukarıda otuz bir liraya bakarız tekrar. Bu da şeyde satılamadı. Çok yirminin altına inebilen bir senet değil, onu söyleyeyim. Hani dipteki şey o. Majör destek attı bana göre orası burada. yirminin altı, yirmi liraya geldi mi genellikle bir alıcı geliyor. Ama az ama çok alıyorlar. Orada alıyorlar Kordsa'yı. O yüzden majör anlamda da oraya da bakabilirsiniz. Hani yirmi bir kırk iki falan ben anlamam diyorsanız e, alt bantta oraya kadar genişletebilirsiniz. elli altı R S I güçlü, hala güçlü kalmaya çalışıyor senet. Yani elli altı çok güçlü değil de hala alıcıların ön-, önde olduğu söylenebilir. Bakın M A C D burada sat kesmiş, e, on sekiz Ağustos'ta. Şimdi oradan beri bir şeye bakıyor. Çatapat patlasa derler yani. <laughs> Herkes dağılır. Yani biraz bir şey olsa, e, alım olsa iki gün arka arkaya mesela yarın da olumlu kapatırsa, bugün zaten çok olumlu bir mum yapmış. E, artı iki otuz yedi. Şu M A C D tekrar bir al kesebilir. Yani şu anda evet yani bir sat kesmiş ama bir önemi yok. Destek kırılmadıktan sonra. Tabii M A C D'nin al kesiminde sat kesiminde e, duruma göre böyle çok iç içe değilse eğer, hani bazen yataya bağlıyor gösteriyorum ya, bunu anlamlı bir veri çıkmaz buradan diye. Yani şuradaki gibi değilse durum ciddiye alınır. Bir momentumlu kesişim olursa. Yani o yüzden bakın başka bir şey daha yakaladık. Hani yirmi altı kesilirse, yirmi beş kesilirse burada çok yüksek ihtimal. E, yani bu M A C D burada şeye döner. Yavaş yavaş bir al kesmeye başlar. O da önemli. Herkese iyi akşamlar.